Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Money Kart'ta değiştirme işlemi nasıl yapılır? Money Kart e, nasıl değiştirilir? Bu tür sorulara yanıt vermeye çalışacağız. Hemen videomuza siz değerli izleyicilerimizle birlikte başlayalım. Eğer kartınız arızalandıysa size e, ücretsiz olarak yeni bir Money Kart verilecektir. Arızalan kartın numarası yeni almış olduğu Money kartın numarasını sistemi birleştirecek ve arızalan kartındaki tüm bilgiler, tüm işte paralar, kuponlar vesaire yeni karta aktarılacaktır. Yani aslında kartınızı değiştirmek için yeni bir kart almanız gerekiyor. Yeni kart almak için de Migros ya da Macro Center mağazalarını ziyaret edebilirsiniz. Dediğimiz gibi bu mağazaları ziyaret ettiğinizde yeni bir kart için talepte bulunabilirsiniz. Bu videomuzda money kart değiştirmenin nasıl yapılabileceğini aktarmaya çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.